Ve evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte short videosu çekiyoruz. Yani short videosu demiştim. Video çekiyoruz. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Onları görelim. Şimdi oyunumuza geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen savaş topundan, yani bir dakika. Heh. Yani savaş topundan oynamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen oyunumuz açılırsa oyunumuza geçiş yapacağız. Tamamdır. Bu arada size bahsetmeyi unuttum. Oyuna yeni karakter Clancy geldi. Clancy'yi de almamışsınız. Onur Bilge YT kanalından da bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle aman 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 aman. Atmasın atmasın. Hayır. Arkadaşlar isabet ettiremedim ama. Hadi öldür öldür öldür. Bu sefer olabilir. Hayır ya. Tamam, güzel. Tamam, iyi gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar ilk golümüzü atamadık. Hemen şöyle. Yarasaları gönderdim. Hayır. Toprakta. Tamam. Tamam, öldürdüm. Hayır ya. Hemen arkadaşlar ikinci turumuzu da atacağız. Hemen. Hemen arkadaşlar. Hemen şöyle. Neydi o? Bu arada videonun içinde garip sesler gelebilir. Hemen.
Onu kendim yapıyorum.
Evet, onun adı da neydi o? Hayır, bilinmeyen adam onun adı da. Neden kanalımın ismini takmış ki? Böyle garip sesler çıkarıyor. O yüzden. Oha! Oha! Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve görüşmek üzere.